Bir diğer konu başlığımız e, Türkiye'de Türkiye'nin e, serhat şehirlerinden, kadim yurtlarından, e, Türk yurtlarından Diyarbakır'da e, bir ana cadde hüviyetindeki, yani bir bulvara e, Cumhuriyet tarihinin en büyük e, hainlerinden Şeyh Said'in isminin e, verilmesi, e, bunu konuşacağız. E, biz burada ısrarla ve inatla şunu savunuyoruz. Bu memleketin mayası e, yüz yıl önce kuru atılmış ve bu maya tutmuş Türkiye Cumhuriyeti e, bir laik bir devlet. Laiklik de bu e, toprakların, bu coğrafyanın şu an en hassas de şeylerinden biri. Korunması gereken kriterlerinden biri. Bunu, buna uyulmadığı zaman ne gibi belalarla karşılaşıldığını artık defaatle yaşamışız. Ayrıca e, bu e, to, coğrafyanın siyaseti, doktrini Atatürk milliyetçiliği. Atatürk'ün kurduğu sistemin e, ne kadar sarsılmaz, yanılmaz, e, pas tutmaz, e, iyiliş edilmez olduğunu, her türlü iç ve dış darbeye rağmen ayakta kaldığını yaşayarak biz gördük. Yüz yılını devirdik işte. Biz bu, bu memleket neler gördü, neler yaşadı. Ne facialar, ne de badireler atlattı. E bir de şimdi etrafımıza bakıyoruz. Etrafımız her yer ateş çemberi. Bu şeraitte bile Türkiye bir e, güvenli bir liman olarak, bir e, sığınma noktası olarak bütün dünyadan şu an e, göç alıyor. Kendisini at, şey yapmak isteyen, kurtarmak isteyen bizi bu coğrafyaya gelmeye çalışıyor. Ve buna Ruslar da dahil, Ukraynalılar da dahil, e, e, Araplar da dahil, yetmiş iki çeşit millet de dahil. Bizim coğrafyamız içinde yaşayan, bizim sınırlarımız içinde yaşayan Kürt kardeşlerimizin durumuna bakın. Bir sınırlarımızın ötesinde yaşayan Kürt kardeşlerimizin durumuna bakın. Kuzey Irak'ta, Suriye'de.
Mustafa abi.
elli sene arkadaşlar, elli sene gelişmişlik farkı var arada. Bu gelişmişlik farkı nereden kaynaklanıyor sanıyorsunuz?
Sınırımızın öbür tarafına dediniz ya, iki bin yılına kadar Suriye'deki Kürtlerin kimlikleri yoktu. Yani vatandaş değildi, hukuken vatandaş değillerdi. Irak'takiler hakeza öyle, yani belli bir e, tarihe kadar o coğrafyadaki insanların e, kendisini Kürt olduğunu söyleyen e, ve bizim eski e, vatandaşlarımızın, yani yüz yıl önce bizim valilerimizin yönettiği coğrafyada e, bir yıllar önce yakalanan bir terörist Suriyeli e, Türkiye'deki e, işte kendince diyor ki Kürtlerin haklarını savunmak için ben dağa çıktım diyor. Bizim arkadaşlar da soruyorlar, senin kimliğin var mı Suriye'de? Yok. Daha adamın kendi hakkı ve kimliği yok yani.
E, bunları görmek lazım. Bizim e, coğrafyamızın hemen öbür tarafında İran'da neler yaşandığını görüyoruz. Din adı altında ya da başka adı altında neler yapıldığını görüyoruz. Suriye'de e, şu anda ne durumdalar? Irak zaten parça parça oldu. Ne durumdalar? Orada bir Barzanistan var. Nasıl bir şey yönetim olduğu daha tam olarak belli değil. Her yer Barzani. Yani vali Barzani, yönetici Barzani, kaymakam Barzani. Adı Barzanistan yani artık oranın. Ve kendilerine göre bir sistem oturtmuşlar ama bir de Türkiye var. Bugün bir şeye girerken, yani bir K P S S sınavına girerken, bir üniversite sınavına girerken sen X şehirden misin, sen şu musun diye soruluyor mu? Sorulmuyor. Yani herkes sınırsız bir
Hocam, e, hani batı batı diye hep şey yapıyorlar ya kafamıza. Ya bat, batıda kadınların seçme ve seçilme hakları daha şurada kırk elli yıllık mesele ya. bin dokuz yüz otuzlarda e, e, Atatürk kadınlara seçme ve seçilme hakkı tanıyor. Bu Türk töresi, aynı zamanda bir Türk töresi.
Atatürk'te
Bu aynı zamanda İslam'ın emri.
Mustafa Bey bilirsiniz değil mi?
Kadın ikinci, ikinci, kadın ikinci sınıf vatandaş mıdır İslam'da mesela? Değildir.
Azər Azərbaycanda bin doqquz yüz on səkkiz yılındaydı qadınlar seçmə seçimə. Bilirsiniz değil mi o? Yəni Türkiyə Cumhuriyyətdən öncə.
Buyurun.
yine bir Türk toplumu sonuçta yani.
Tabii. Tabii, tabii.
Şimdi mesela Yunanistan'da anayasasında ırkçılık vardır mesela. Grek ırkından gelmeyenler devlet kademesinde belli bir mertebenin üstüne çıkamıyorlar.
Şimdi bu konuya nereden e, geldiğimizi de hani e, açalım, izleyicilerimiz de bilsinler. İşte e, Diyarbakır'da bir e, büyük bir bulvar açılışı olacak. Diyarbakır normalde H D P'nin e, yönettiği bir belediyeyken o terör faaliyetlerine destekten dolayı devlet el koyuyor, devlet kayyum atıyor, o kayyum da vali oluyor. Yani devletin e, o ildeki en üst düzeydeki yetkilisi, temsilcisi vali e, şu an Diyarbakır Belediyesi'ni yönetiyor. Ve bu valinin yönettiği belediyede e, çok büyük bir e, kentin ana bulvarlarından birine e, Şeyh Said Bulvarı adı veriliyor. Efendim diyorlarmış ki işte daha önceden konulmuş da isim, işte şimdi biz genişlendirme çalışması yapıyoruz. Bizim zamanımız olmamış. Ya ne, ne değişir arkadaşlar? Bu nasıl bir gaflettir? Bu nasıl bir hıyanettir? E, basiretsizliktir? Yani tarif edemiyorum. Şeyh Said e, dediğiniz vatandaş e, Türkiye Cumhuriyeti'ne en büyük darbeyi hem de kuruluş yıllarında en zor zamanlarında daha gencecik, yeni yeni filizlenen, yeni yeni ayakları üzerinde durmaya çalışan bir e, cumhuriyete evet e, en büyük kötülüğü yapmış hainlerin başındadır.
iyirmi beş iyirmi beş
O günün Abdullah Öcalan'ıdır. Siz bugün düşüne tas- tasavvur edebilir misiniz Abdullah Öcalan'ın adının bir meydana, bir bilmem nereye verildiğini?
Ve bu şu anda e, Cumhur İttifakı'nın hakimiyetindeki bir ülkede bunu biz şahit oluyoruz. Ben çok merak ediyorum. M H P, M H P mesela kurmayları bu konuda ne düşünüyor?
Bu kesin mi Mustafa Bey?
Yani evet.
Kesin değil mi bu?
Hocam kesin canım, hiçbir şeyi yok yani. Bu şu an Türkiye'deki en büyük e, tartışma konularından biri. Ee, o yüzden de buradan hani konu açıldı. İşte bu bunlar ne deni, ne deniyor biliyor musunuz hocam? İşte okyanusu geçip derede boğulmak. Buna, buna deniyor bir. İkincisi şu an Türkiye Cumhuriyeti'ni yöneten hakimiyette AK Parti özellikle üzerinde söylüyorum. E, maalesef hala bir cumhuriyetle, Cumhuriyetin kurucu değerleriyle barışmamak, e, razılaşmamak, e, tam tersine de bir rövanş hissiyatıyla hareket ettiklerine maalesef şahit oluyoruz. Bu e, bizim enerjimizi e, boşa e, akıtan bir şey yani. Çok büyük bir paradoks, büyük bir e, zaman ve kaybı, zayi, büyük bir zayiat yani. Ya biz bunlarla mı uğraşacağız? Bizim önümüzde bu kadar ciddi meseleler dururken bunlarla mı uğraşacağız? Sadece bir seçimde bir oranın e, diyelim ki bir şeyine, bir e, toplumun bir bölümüne göz kırpmak için e, seçim e, hani diyelim ki yatırım olarak böyle bir şeye e, göz göz yummak nasıl bir şeydir? Adam bizzat İngiliz ajanı, bizzat ha, vatan haini, Musul'un, Kerkük'ün kaybedilmesine yol açan en büyük amillerden biri.
O, o projelerden bir tanesi de Musul Kerkük'ün yanı sıra e, şey hani e, Atatürk'ün son aldığı şey vardı ya, o Hatay, Hatay'ın geri gelmesine engeller.
Hatay.
O projelerden bir tanesi de oydu. Hatay'ın geri alınması.
Hocam evet ben e, burada o yazıyı da koyalım hocam yanına ya da altına.
Buyurun. Evet hocam, e, yazıyı e, okuyan, okumadı sistem, onun için koyamıyorum, siz söyleyin.
Ya da ben hocam e, buradan ben okuyayım isterseniz.
Buyurun.
Ve orada şey var. O generalin bir tanesi e, bu bin dokuz yüz on altı hocam Erzurum, Erzincan ve Tunceli bölgesini isen, e, işgal etmiş olan Birinci Dünya Savaşı'nda bin dokuz yüz on altıdaki Rus e, General Kafkas Orduları Komutanı Grand Dük Nikolay Nikolayevich, diğer Rus General e, Yudeniç e, ve Şeyh Said'e bin dokuz yüz on altıda sol göğsünde görünüyor bir madalya takıyorlar. Şimdi şey bir
Kim takıyor? Rus komutan takıyor, öyle mi?
evet Rus Grand Dük Nikolay Nikolayevich tarafından bir madalya takılıyor.
bin dokuz yüz on altı ve Birinci Dünya Savaşı dönemi. Biz bin dokuz yüz on dörtte girdik. bin dokuz yüz on sekizde Mondros Mütarekesi ile yenik olarak ayrıldığımız ve o dönemde Ruslar tarafından işgal edilmiş olan coğrafyada e, Rus generalin Nikolay Nikolayevich e, tarafından takılmış bir madalya var ve Şeyh Said'in sağ tarafında bulunan o sakallı kişinin de e, Seyit Rıza olduğu söylenir. Seyit Rıza da e, bin dokuz yüz otuz sekizlerdeki Dersim isyanıyla hocamın bahsettiği işte Hatay'ın milli mücadele, Hatay'ın Türkiye'ye katılma sürecinde Dersim isyanıyla e, tarihe geçen olayların başındaki kişi olduğu söylenir. Şimdi ben burada izleyicilerimize ve kamuoyuna şunu soruyorum. Yani işgal kuvvetleri komutanı birisine niye madalya verir işgal ettiği topraklarda? Soru bu. En büyük soru bu yani. Şimdi devam edelim mi hocam bu şey Şeyh Said isyanı olayını ve Şeyh Said olayını.
Kesinlikle. Tabii tabii, buyurun buyurun.
Şimdi hocam bir şurada bir şey okuyacağım e, izleyicilerimize. bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Anlaşması imzalandı ve e, anlaşma e, gereği dokuz ay içerisinde Irak sınırında e, karşı tarafta kalan Musul, Kerkük ve Musul vilayeti diye geçen topraklarda yaşayan insanlara bir plebisit, yani halk oylamasıyla e, Türkiye'ye mi bağlanmak istiyorlar, bağımsız mı olmak istiyorlar, Irak'ta mı kalmak istiyorlar sorusunun sorulacağı Lozan Anlaşması hükümlerinde yer almıştı. Ancak o dönem yapılan bütün istatistikler ve çalışmalarda e, Sünni Arapların, yani burada arkadaşlarımız, izleyicilerimiz mezhep konusunu yanlış anlamasınlar, o günkü şartlar gereği konuşuyorum. Sünni Arapların ve Kürtlerin ve Türklerin tamamının Türkiye'den yana oy kullanacağı belli oluyor. Hatta Japonya bile burada bir istatistik çalışması yapmış o dönem hocam. Ve e, ezici bir çoğunlukla sadece o coğrafyada yer alan gayrimüslimler, Nusay, e, Nasturiler e, ve Ermeniler e, ve Şii Araplar e, Türkiye'den yana değiller. E, orada şunu belirtelim ki Müslüman kesimin tamamı Arap olsun, Kürt olsun, e, Türkler olsun mezhepler var. E, ve Sünni olanların tamamı ve Türklerin tamamı.
Evet.
Türkler içerisinde de Şii olanlar var. Türklerin tamamı, Sünni Araplar ve Kürtler Türkiye'den yana oy kullanacaklarını irade olarak sözlü beyan ediyorlar. Ama İngilizler bunu gördüğü için bu oylamayı mümkün mertebe geciktiriyorlar. Biz bin dokuz yüz yirmi ikide dokuz Eylül'de Yunan'ı denize döktük ve ateşkes yapıldı diye bilinir. Şurada şu kitabı da göstereyim bu vesileyle. Ee, şurada e, şey var.
Bu kitap reklama girmez herhalde. Türk Tarih Kurumu tarafından iki cilt ve Türkiye'nin bin dokuz yüz on sekiz Mondros Mütarekesi'nden iki bin yılına kadar Türkiye'nin yurt dışı e, imzalamış olduğu bütün anlaşmalar burada.
Estağfurullah hocam.
Hatta tartışma konuları bile var. Burada biz e, Lozan sava- e, müzakeresi devam ederken bile İngilizlerle Irak sınırında savaşıyoruz. Ve bin dokuz yüz yirmi dörtte geçici bir e, sınır hattı oluşuyor. Oluşturulmak zorunda kalınıyor çünkü o dönemde, şimdi söyleyeceğim, Nasturi isyanı var. E, Şeyh Said isyanı var ve e, ülkenin başka yerlerinde farklı e, küçük çaplı, büyük çaplı büyük isyanlar var ama sizin dediğiniz gibi o dönem en muazzam isyan Şeyh Said isyanı. E, önce bir Nasturi isyanı çıkartılıyor. Tarih söyleyeceğim. yedi Ağustos e, yirmi altı Eylül bin dokuz yüz yirmi dört. Yani Musul müzakerelerinin devam ettiği dönem. Orada e, Nasturi dediğimiz kişiler Süryaniler. Yani Hakkari merkezli Mardin'e kadar olan o sınır hattında yer alan e, Nasturi olarak nitelendirilen kendilerini Süryani orijinli e, bazı, evet, tamamı demeyeyim, bazıları isyan ediyorlar. E, belki de içlerinde biz isyana katılmadık diyenler çıkabilir. O nedenle cümlelerimi seçerek söylüyorum. Ve başarılı olamayınca bu sefer e, üç Şubat otuz bir Mart bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde bir ay iki hafta dört gün sürecek olan Şeyh Said isyanı başlatılıyor. Ve nihayetinde biz beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda e, Musul'dan vazgeçtiğimizi deklar ettiğimiz Ankara Antlaşması imzalıyoruz. Buraya kadar kısaca geçtim. Şimdi e, buradan bu konuya geçeyim. Nasturi isyanında istediği başarıyı elde edemeyen e, İngilizler Şeyh Said e, kartını öne sürüyorlar. Ve e, Azadi Örgütü diye bir örgüt var. Bu örgüt vasıtasıyla Şeyh Said kartını öne e, ve e, sahaya sürüyorlar ve Şeyh Said üzerinden e, ayaklanma başlatılıyor. Ayaklanma başlatılırken e, kendilerince ne diyorlar? Efendim Türkiye'de işte e, Cumhuriyet'le beraber halifelik kaldırıldı, işte hilafet kaldırıldı, e, işte e, Batı'nın kanunları, özet geçiyorum, Batı kanunları getirildi, şeriat kanunları kaldırıldı e, diyerekten e, bir ayaklanma e, sahaya sürüyorlar. Ve burada da tabii ki arkasında İngilizleri görmekteyiz. Şunu unutmayalım ki Şeyh Said ayaklanmasıyla alakalı olarak bazıları e, efendim e, İngilizlerle alakası yoktu, bu tamamen dini duygularla çıkartılmış, çıkmış bir isyandı diyenler tarihe bir baksın, belgelere baksın. İsteyenler bana özelden ulaşsınlar, ben belgelerini göndereyim.
Burada İngiliz istihbarat raporları var. Ee, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin yani Sovyet Rusya'nın istihbarat raporları var. Fransa'nın istihbarat raporları var. İtalya'nın istihbarat raporları var. Almanya'nın istihbarat raporları var. Şimdi e, ve İngilizlerle alakası yoktu bu işin diyenler e, isyan başladıktan sonra isyancılar Diyarbakır'ı kuşatıyorlar hocam.
Evet.
Ve Diyarbakır kuşatılmış, daha henüz isyancıların eline geçmedi bir dönemde, daha bir ay var e, isyancıların eline geçmesine. dokuz Mart bin dokuz yüz yirmi dört tarihinde Diyarbakır Postanesi'ne ne hikmetse İngiliz istihbaratından bir telgraf geliyor. Telgrafı muhatabı kim biliyor musunuz? Kürdistan Kraliyeti Harbiye Bakanlığı diyor.
Vay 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 vay.
Yani bunu Şeyh Said'in yapılanmasını Kürdistan Kraliyeti Harbiye Bakanlığı diye bunun isteyenler arşivlerde rahatlıkla bulabilirler. Ve burada işte oran sanki ele geçirildiğini e, bir bu şey yani bir buna iletişim kazası diye e, söylendi istihbaratçılıkta. Yani gönderilecek yer yanlışlıkla oraya geliyor. Farklı bir yerden Şeyh Said'e mesaj göndereceklerken oraya geliyor yanlışlıkla ve bu da tabii ki bizim elimize, yani Türkiye Cumhuriyeti'nin eline geçiyor. Burada bir de şey var, isyancılarda e, askeri üniformalar var ve bu üniformalar İngiliz ordularının kullandığı üniformalar olduğunu unutmayalım burada. E, ve Doğu Anadolu bölgesindeki askeri teşkilatlanmaların, teşkilatlanmalarının İngilizler tarafından e, dizayn edildiğini unutmayalım. İsyan başladığı zaman e, tabii ki biz Musul müzakereleriyle uğraşıyorduk o dönem. Yine tırnak içerisinde özellikle bunu vurguluyorum. E, biz isyancılara karşı ordu gönderiyoruz. Ordu o günkü şartlarda Adana'ya kadar trenle geliyor ve Adana'dan sonraki e, tren hatları o günün şartlarında daha millileştirilmemiş, e, belli bir alana kadar e, Fransızların elinde, belli bir alandan sonra e, İngilizlerin kontrolünde olan demir yolları var. Tam o şu andaki e, Türkiye-Suriye sınırını oluşturan demiryolu hattı var ya hocam. Or, oradan.
Evet.
Ve bu hattın e, Hatay e, Payas ilçesi var. Dört yoldan hemen sonra. Ben çocukluğumda geçtiği coğrafya çok iyi biliyorum. Ve o demiryolu hattının e, mülkiyeti Fransızlara, kullanımı Türkiye ile ortak diye bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Anlaşması var. Fransızların Anadolu'dan çekildiklerini deklar ettikleri anlaşma.
Türkiye, biz asker sevkiyatı yapacağız Diyarbakır bölgesine ve isyancılara karşı kullanacağız. Askerimiz Adana'ya kadar geliyor. Yani o zaman, o zamanki Adana dediğimiz yer işte tren hattının Türkiye'de kalan son hattı Payas kasabası, o zamanki kasaba. Fransızlar ve İngilizler bizim demiryolu hattımızı kullanamazsınız diyorlar.
Tabii.
Çünkü kullanırlarsa isyancılara karşı bizim ordumuz müdahale edecek.
Tabii Sevr'den kalma şey o İsmail Hocam.
Adana'dan Adana'dan e, Diyarbakır'a kadar Türk ordusu yaya gidiyor hocam. Yani e, bunu söyleyelim.
İsyanı bastırmak için, evet.
Yani bastırma için Diyarbakır'a kadar Türk askeri e, gidebildiği yere kadar, Adana'dan son gidebildiği hattan Diyarbakır'a kadar yaya gidiyor ve orada müdahale ediliyor. Bunu da e, kısa kısa geçeceğim. E, Sovyet Rusya'nın raporlarında
Toparlayalım hocam, daha konuşacak konularımız var çünkü.
hocam çok önemli ama bu e, çünkü Fransızlar bize yardım etmiyor. E, bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması'yla e, yenilginin hazmedilememesi var. Bizim ileride Hatay'la ilgili imzalamış olduğumuz bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması'nın ileriki maddelerinde Hatay'ın kaybedilme tehlikesini Fransızlar ta o dönemde görüyorlar. Bununla beraber İtalyanların bize karşı İngilizler tarafından kullanılması söz konusu. Biz orduyu o tarafa gö- Diyarbakır'a gönderdikten sonra İngilizler diyor ki bu ordu buradan Musul'a devam edebilir e, çekincesiyle İtalyanlara Batı Ege senindir. Eğer Türkler bize savaş açarsa Musul'la alakalı asker çıkar diyor ve İtalyanlar Rodos'a asker çıkartıyorlar. Bu arada Rusya sanki tarafsızmış gibi gözüküyor ama bizim sınırlarımıza asker yığmaya başlıyorlar.
Evet.
Eğer bir İngilizlerle biz savaşa tutuşursak Doğu Anadolu bölgesinde bin dokuz yüz on yedide Bolşevik ihtilalinde çekildikleri toprakları geri alma hayaline kapılıyorlar ve bir e, hazırlığa girişiyorlar. Yani herkes elini ovuşturmaya başlıyor böyle bir durumda. Ve bu Şeyh Said ilerleyen aşamada biz mecburi olarak Musul vilayetinden vazgeçmek durumunda kalacağımız süreç başlıyor.
Evet.
Ve e, hep Musul'un kaybedilmesini İsmet Paşa'ya bağlarlar ama Şeyh Said nedense hiç zikredilmez. En büyük sebebi Şeyh Said'dir. Hatta Şeyh Said isyanı ile birlikte bizim Cumhuriyet'in tamamıyla yıkılma, bizim tekrar parçalanma, yeni bir Sevr Antlaşması'nı biz Lozan'da yırttığımız halde yeni bir Sevr'in e, nüksetme ihtimali tehlikesi başlıyor. Bu arada da şunu belirtelim, bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz otuz sekiz döneminde Doğu ve Güneydoğu bölgesinde otuz sekiz tane isyan var.
Yani bir iki değil yani hocam. Bunları ama en önemlisi, en kritiği Şeyh Said'dir.
Tabii, tabii, tabii.
Şeyh Said isyanı bizim Musul'u kaybetmemizin en büyük yegane sebebidir ve az önce gösterdik resmini. Şeyh Said'in vatan hainliğiyle ilgili daha ne gibi belge istiyorlar acaba?
O, o, İsmail Hocam, İsmail Hocam lafınızı kuvvet.
Kesinlikle. Buyurun.
Hatta o olayda, olayda bilirsiniz değil mi? Ee, Ermenistan devletinin kurulma olayı da var. Ermenilerin destekleyip, tamam mı? Bu isyan.
Hocam işte o zaman Sovyet Rusya dediğim konu o. Yani sonuçta orası Sovyet Rusya'nın hegemonyasında olduğu için e, Sovyetler bizim tam sınırımıza kadar elini ovuşturarak bekliyorlar.
Tabii, tabii.
Bu Şeyh Said hani e, halifelik ve hilafet kaldırıldı, e, saltanat kaldırıldı, biz o nedenle isyan ettik cümlesini e, mahkemede zikrettiğinde e, rivayete göre savcı veya hakim soruyor. Peki isyan, işgal dönemindeki düşmanlara karşı da bu cümleleri sarf edebildiniz mi? O zaman siz isyan, İslam'ı tam yaşayabildiniz mi sorusuna cevap veremiyor. Peki o zaman siz halkı Fransızlar ve İngilizlere karşı ayaklandırdınız mı sorusuna cevap veremiyor.
İsmail Hocam.
Ermeniler katliam yaparlarken, Ruslar katliam yaparlarken, Fransızlar ve İngilizler işgal döneminde akla hayale gelmedik zulümler yaparken, ey ahali, ey ehli Müslim, ehli İslam deyip de kimse ayaklandırmayan Şeyh Said bu dönemde niye kalk böyle bir şey yapıyor?
Nerede?
Arkasında İngilizler, İngiliz istihbaratının olduğu apaçık ortadadır ve öncesinde de Sovyet Rusya ile diyaloğunu da burada hatırlatalım. Sovyet Rusya da e, Şeyh Said ve Azadi Örgütü ile sürekli irtibat halinde, bir fırsatını bulsa Doğu ve Güneydoğu, Doğu Anadolu bölgesini yukarıdan aşağı doğru e, şeye kadar, Van'a kadar gelip alacaklar. Onun hesabını yapıyorlar.
Aynen, aynen. Maalesef, maalesef bunu anlatmak çok zor İsmail Hocam.
Yani bir Rus e, üst teğmenin bir anılarını okumuştum yıllar önce. Diyor ki Van'da yaşamış olduğum bir tanık olduğum olayı ben anlatırken insan olarak utanıyorum, tarih yazmaya utanır diyor. E, çok özür dileyerek o sahneyi kısaca anlatayım. Bir Ermeni e, Ermeni e, isyancı tandıra kadının bebe bebeğini atmış. Canlı canlı tandırda bebek yanıyor. Kadının ayağını o tandıra sokmuş, kadının ayağı yanıyor. Çok özür diliyorum, üstüne çıkmış, tecavüz ediyor. Yani bu nasıl bir vahşettir ya? Ve buna Şeyh Said ve avanesi sesini çıkartmıyor.
Maalesef.
Aynı dönemde ne hikmetse biz tam Hatay'ın bin dokuz yüz otuz altı sonrasında Anadolu, e, tekrar Anadolu'ya, Türkiye Cumhuriyeti'ne ilhakı konusunda mücadeleleri yaparken Şeyh Said'in yanında olan e, Seyit Rıza Dersim isyanı çıkartıyor. Bunlar tesadüf mü yani?
Evet.
Kesinlikle değil. Ve e, netice itibariyle e, Cumhuriyet'te bu kadar düşman, bu kadar büyük ihanet içinde bulunmuş, e, bütün belki birçok insanın boşu boşuna ölmesine de sebep olmuş böyle bir vatan hainine e, Diyarbakır gibi e, Türk, bakın Türk, kadim bir Türk e, yurdu biliyorsunuz Diyarbakır. E, böyle bir şehrin, kentin, e, kültür merkezinin e, en büyük bulvarına e, bu böyle bir zatın isminin verilmesi e, şu andaki hakimiyette e, bulunan e, yetkililerin e, yani nasıl bir razı oldukları durumdur, bunu anlamakta kıymetli dostlar zorlanıyoruz. Bir an önce bu hatadan düzel e, bu hatanın düzeltilmesini e, ve hatta şöyle bir kampanya da başlatıldı Türkiye'de. Çok da bence de çok mantıklı. E, bilirsiniz Türk dünyasının büyük mütefekkirlerinden Ziya Gökalp. E, kendisi de e, bir Diyarbakırlıdır, özbeöz. E, Kürt kökenli olmasına rağmen büyük bir Türkçüdür. E, onun adının verilmesi şeklinde bir kampanya var. Biz de bu kampanyayı e, sonuna kadar destekliyoruz. Umarız ki inşallah bu hatalardan e, dönülür, ders alınır ve dediğimiz gibi sözün özü olarak e, Cumhuriyet'in e, kurucu değerleriyle barışmadığınız müddetçe e, sizin e, yaptığınız bütün diğer hizmetler de e, hakim kalmaya mecburdur kıymetli arkadaşlar. Yani bunu bir şey olarak kafanızın bir yerine mutlaka not edin yani.
Bir son bir ekleyeyim, sözü Ekber Hocam bırakacağım. Hani e, Ziya Gökalp'le ilgili kendisinin Kürt olduğu söylenir ve ama en büyük Türkçüdür ve Mustafa Kemal Atatürk diyor ki benim fikir babamdır diyor. Değil mi? Şimdi insanın vatana e, aşkı farklıdır.
Aynen.
Şey, e, şey e, Ziya Gökalp büyük bir Türkçüdür. Büyük bir mütefekkirdir. Aynı şekilde e, Ahmet Arvasi'yi de hatırlayalım burada. Ahmet Arvasi Seyit'tir.
Seyit Abdülhakim Arvasi, Allah gani gani rahmet eylesin.
Evet. Allah gani gani rahmet eylesin. Yıllar önce, yani rahmetli olmadan önce Mekke'ye gittiğinde Suud ailesi ona diyor ki sen Seyitsin. Peygamber soyundan geliyorsun. Buraya yerleş. Sen Türklerde ne işin var Türkiye'de? Sana ömür boyu bakıma ve bütün isteklerinin kabulü sözü veriyoruz dediği zaman Ahmet Arvasi diyor ki evet ben bir Seyit'im. Yani ne demek? Haşimi ailesinden ve peygamber soyundan gelen birisi. Evet Seyit'im diyor.
Var.
Dünyada üç tane Türk varsa bunun birisi benim diyor. Dünyada iki Türk varsa bunun birisi benim. Dünyada tek Türk kaldıysa o da benim diyor yani Ahmet Arvasi. Türklük böyle bir şey. İlla kandan gelmiyor yani.